Günaydın Barış, günaydın Hakan. Bu arada kravat çok güzel.
Hocam merhabalar.
Keşke ben de taksaydım.
Biz lafı lafı uzattık, kusura bakmayın.
Aynısından bende de var. Estağfurullah. O kravattan aynısından bende de var. Bir de Hakan'a hediye edelim. Bir gün beraber çıkarız üçümüz.
Bu, bundan mı var hocam?
Evet, taksaydım keşke. <laughs>
Vallahi bu arada siz...
Tamam hocam, buluruz.
Ama evet, sana daha çok yakışıyor.
<laughs>
Estağfurullah. Hocam bu arada çok şıksınız. Sabah sabah böyle tam fit değil mi Hakan abi?
Aynen. Hocam her zaman fit ama.
Her Ee, ama bu sabah sanki bir toplantıya gidiyor gibi bir hava var.
<laughs> Yok, yok. Ben şey Ankara'da değilim şu anda.
Ha, tamam. Tamam peki. Hocam e, girelim isterseniz hızlıca konuya. Bugünkü yazınızla başlayalım. E, B D D K ve Merkez Bankası'nın aynı hafta içerisinde gelen iki kararı. Bu böyle dışarıdan bakınca biz de bu hafta konuşmuştuk. Böyle iki ayrı yöne giden bir kararmış gibi. Daha çok gevşemeye yakın bir B D D K, e, rahatlatmaya dönük bir adım ama Merkez Bankası'nda işi sıkı tuttuğu bir süreç gibi. Ama hani biraz e, biz de konuştuk değil mi Hakan abi? İşin tam olarak böyle olmayabileceğine dair de yorumlar.
Evet.
Yani bir B D D, B D D K'nınki aslında her ne kadar işi daha sıkı tutmaktan normalleştirmeye dönük bir adım olsa da e, bunun zaten bankaların bir talebi olduğu, zaten kredi büyümesine sınır olduğu, e, çok büyük etkisinin olmayabileceğine dair de yorumları da ekleyerek ama sizin de yazdığınız gibi iletişim bu konuda çok önemli sanırım diyerek sözü size bırakayım.
Evet.
Buyurun.
Ya şöyle, sonuçta B D D K'nın sorumluluğu amacı finans sisteminin sağlığı, onların risklerini azaltmak, işte sermayelerinin kuvvetli olmasını sağlamak, karlılıkları vesaire. Onun amacı bu. Onun fiyat istikrarını sağlamak, enflasyonla mücadele etmek gibi bir amacı yok. Fiyat istikrarı Merkez Bankası'nın sorumluluğu. Şimdi bu iki farklı amaç. Araçları da farklı bunların. Ee, özellikle makro ihtiyati alanda çoğu araç ve mikro ihtiyati aran, alandaki neredeyse tüm araçlar B D D K'da. E, Merkez Bankası'nda işte zorunlu karşılık oranları falan var. Yani temelde B D D K sorumlu. E, şimdi bu iki amaç e, çelişebilir bazı dönemlerde. Gayet doğal. E, bankaların karlılığını makul bir düzeye getirmek amacıyla enflasyon amacı çelişebilir. Zaten bu küresel finansal krizden sonra merkez bankalarının bankası konumundaki B I S, Bank of International Settlements, çok fazla rapor yayınladı. Yani bu biz neyi kaçırdık da finansal kriz çıktı? Finansal mimari nasıl olmalı? Mesela bir rapor hatırlıyorum ben. Bir uçta bütün makro ihtiyati, mikro ihtiyati ve fiyat istikrarı sorumlulukları Merkez Bankası'na vermek. Mesela İngiltere Merkez Bankası böyle yaptı. Başka bir uçta da mikro ihtiyatiden ayrı bir kurum, makro ihtiyatiden ayrı bir kurum, finans istikrarından ayrı bir kurum. Bizimki iki uçta da değil ama bir diğer uca daha yakın.
Şimdi bunların avantajları, dezavantajları var. Özel, özellikle bizim gibi ülkelerde e, Merkez Bankası'nın fiyat istikrarından sorumlu olmasından bile rahatsızlık duyulabiliyor. Merkez bağımsızlığı, Merkez Bankası'nın bağımsızlığı tehlikeye girebiliyor. Bir de ona bütün makro ihtiyati, mikro ihtiyati araçları verirseniz çok güçlü bir kurum olacak. E, bu kurumun e, bağımsız kalması çok zor olabilir. Bu dezavantajı. E, tek bir elde toplanmasının avantajı ne? E, koordinasyon oluyor. Tek bir elden karar almış oluyorsunuz. Özellikle bu <clears throat> e, çelişebilecek durumlarda bankaların e, sağlığıyla Merkez Bankası'nın fiyat istikrarı amacının çelişebildiği durumlarda eşgüdüm içinde karar alınabiliyor. Fakat bu eşgüdüm sorununu ortadan kaldırmak, en azından azaltmak mümkün. E, Finansal İstikrar Komitesi kurdu mesela Türkiye iki bin on birde. Amacı da bu. Sonuçta e, tarafları B D D K, Merkez Bankası, Hazine, S P K, T M S F ve Hazine ve Maliye Bakanı bir araya geliyorlar arada, konuşuyorlar, gayet doğal. E, şimdi alınan karara bakınca, ya bu bunu bir tarafa koyalım şimdi. Alınan karara da bakınca e, ya işin uzmanlarının bile yorumlaması zor. Çünkü içeriden verilere sahip olmanız lazım. Şu açık, Merkez Bankası'nın zorunlu karşılık oranlarını arttırıyor olması piyasadaki likiditeyi çekmek için, son zamanlarda likidite arttı piyasada. Başka çekme yolları da var ama bir yolu bu. E bu yapmasaydı bunu, bankalar arası para piyasasında BIST'te e, gecelik faizler yüzde kırk yediye kırk yedi buçuğa düşmüş. Halbuki politika faizi yüzde elli. O piyasa faizinin de yüzde elli olması isteniyor Merkez Bankası tarafından fiyat istikrarı açısından. E, dolayısıyla bu kırk yediyi tekrar elliye getirici, o likiditeyi azaltıcı bir adım attı. Bu anlamda sıkılaştırıcı. Yapmasaydı durumuna göre. Ama aynı zamanda nemalarını arttırdı falan. Dolayısıyla bunun net etkisini bizim bilmemiz mümkün değil. Çok az sıkılaştırıcı olabilir falan. Öbür yandan da B D D K e, bankalardan gelen istekler doğrultusunda da risk, bazı kredi türleri risk ağırlıklarını azalttı. Bu da B D D K'nın amaçları doğrultusunda anlaşılabilir. Ama şu anda gündemde en önemli konu fiyat istikrarı olduğu için, enflasyonla mücadele olduğu için o çerçevede baktığımızda ve özellikle de enflasyon bekleyişlerinin istediğimiz ölçüde düşmediği bir ortamda birbirlerine ters görünen enflasyon istikrar, enflasyon açısından, enflasyonla mücadele açısından ters görünen bu kararların e, ne amaçla alındıklarının ve olası etkilerini, net etkilerini Açıklanmasına fayda olabilir e, böyle dönemlerde. Niye? Zaten şeyden geçiyoruz böyle bekleyişler, ya ne oluyor, bir eşgüdüm sorunu mu var? Ee, biri bir tarafa çekiyor, öbürü öbür tarafa mı çekiyor? Bunu ortadan kaldırmak için en azından bu şüpheleri ya bir iki satırlık bir açıklama yapılabilir ya da işte yetki.
Piyasada çok hassas canım. Yani hiç sanki ne olacak? Ee, böyle şeyler geçmişte olmuş gibi değil mi Hakan abi?
Yani
Ya havadan nem kapmaya çalışıyor. Olmaz böyle şey.
Ama, ama öyle bir ortam var. Ee, ya ilki olarak e, Fiyat, Fiyat İstikrar Komitesi de bunun için var. Yani her kararında bu açıklamayı yapmaya gerek yok ama böyle ters görünebilen. Yani çünkü sonuçta baktığınızda enflasyon açısından birisi kredi açmayı kolaylaştırıyor. Hani yarım milim kolaylaştırıyor olabilir, bir tık kolaylaştırıyor olabilir, kolaylaştırıyor.
Evet evet.
Öbürü de sıklaştırıyor. Şimdi o zaman ne oluyor diyorsunuz falan. Ya yazı bunun üzerine.
Ya geçen sene Mayıs mı Haziran'da zaten ek bir adım atarak daha da böyle işleri zorlaştıran bir adımdan bir tık normale döneyim demiş B D D K ama bunun ilk değil mi Hakan abi yorumlaması hemen ne oluyor falan oldu.
tabii tabii hemen gaz fren filan bu tartışmalar oldu.
Gaz frendendi.
Kim gaza basıyor, kim frene basıyor. İletişimin e, maalesef çok e, düzgün olmadığı belli bence de, yani bu soru işaretleri bir kere sorulduysa herkes de kötü niyetli değil ya, herkes de öküz altında buzağı aramıyor. Yani e, bu sorular varsa ortada demek ki bunun iletişimi iyi yapılmamış. Hocam da ona dikkat çekiyor gördüğüm
Ya
Ama şu da var.
kadarıyla.
bir de,
Mevcut B D D K yönetimi eski Merkez Bankası Başkanımız Sayın Kavcıoğlu ve faiz indiriminin olduğu dönem diye hatırlayalım.
O zaman daha da hassas olmak gerekiyor böylesi dönemlerde.
Değil mi? Evet.
bir de ya tecrübeden, hani ben Merkez Bankası'ndayken de B D D K ile e, koordinasyon gereken konularda o zaman Fiyat İstikrar Komitesi yoktu.
Hmm.
Hazine, e, Hazine Bakanı, e, Ekonomi Bakanı o zaman Hazine Bakanı neyse, e, ondan toplantı isterdik. E, yani B D D K biz, ona hazine de katılırdı. O bakanlıkta işte ufak masada dokuz on kişi bir araya gelirdik. Yani mesela bunlardan bir tanesi iki bin dörtte yanlış hatırlamıyorsam çok hızlı kredi genişlemesi var. E, Merkez Bankası faiz indiriyor. Faiz çıksa daha fazla, faizi yükselse daha fazla sermaye girişi olacak, daha fazla kredi açılacak. Faizi düşürse enflasyon yolunda gidiyor. Aynı zamanda faiz düşürse yine kredi genişlemesi olacak. Dolayısıyla faiz zorunlu karşılık oranında kullanmak istemiyoruz. Geç devreye giren falan bir şey. B D D K devreye girsin istedik. Yani böyle şeyler olabiliyor, koordinasyon gerekebiliyor, yaşayabiliyorsunuz.
Hmm.
Peki şuna ne dersiniz?
Önemli bir şey.
Ben şimdi son dönemde hocam sizin yine bu dönemki deneyimleriniz de önemli. Hakan abi, bankacılık sektörüne ilişkin adımların ağırlıklı olarak yüzde doksanı bile diyebilirim bu adıma kadar.
Hmm.
Hep Merkez Bankası atıyor. Onu sınırlıyor, bunu sınırlıyor.
Doğru.
Efendim oradan sopa gösteriyor. Bir kredi büyümesini teşvik ediyor, bir kredi büyümesini sınırlıyor. Hani e, yani bankacılık sektöründe müthiş regüle eden, müthiş baskılayan bir B D D K'nın mesela alanına o kadar giriyor mu girmiyor mu? B D D K'da şey diyebilir mi ya, ya arkadaş bir dakika, bu işin asıl sorumlusu benim bankalarla ilgili. Yani bu kadar çok Merkez Bankası'nın bankalarla ilgili adım atıyor olması, regülasyon yapıyor olması bankaları adeta yani neredeyse yönetiyor. Yani nasıl, bütün bankalar kime nasıl kara, kredi vereceğini, değil mi?
Aslında parayı yöne-, para, parayı yönetiyor. Bankaları mı yönetiyor, parayı mı yönetiyor?
Vallahi ben o kadar regülasyon ki banka kimi nereye ne kadar kredi vereceğine kadar bu işler gidiyor.
Evet.
Biraz heh.
Bir, bir sorun da o zaten. Mesela bu B D D K'nın hemen biliyorsun bizim haberde de vardı.
Hı.
Ee, tam bir iletişim açıklama, yani bir basın toplantısı ya da bir şeyle açıklama yapılmadı ama, e, B D D K'ya dayandırılan kaynaklar, e, dediler ki ya yüzde zaten aylık iki sınırı var.
Sınırı var.
E, dövizde de bir buçuk sınırı var. Bu zaten hani herhangi bir kredi genişlemesine neden olmaz. Ama imkan yok ama tabii bireysel krediler tarafında, konut kredileri tarafında bir rahatlatma da sağlayabilir.
İmkan yok.
Çünkü aynı sırada da bir kamu bankası da o konut kredisi faizini aşağı çekerek bir kampanya başlattı.
Konut kredisi faizini aşağı çek. Evet.
E, işte koordinasyon önemli gösteriyor, eşgüdümünü önemli gösteriyor. Muhtemelen e, Merkez Bankası'nın bu kadar çok devrede olması Fiyat e, Finansal İstikrar Komitesi'nde konuşulmuştur. Ağustos'ta toplanmış mesela en son benim bildiğim kadarıyla bu Ağustos'ta.
Hmm.
E, daha öncekilere bakmadım. E, bunların ya o, o komitenin amacı bu zaten.
O yüzden var.
Ha, de, demiştir ki ya enflasyonla mücadele şimdi birincil öncelikli böyle bir dönemde. Belki dört beş ay daha böyle olacak. Bu durumda işte tek elden olsun diye Merkez Bankası ben bunları bunları yapıyorum. B D D K'da tamam falan demiştir. Bakanın şeyinde, başkanlığında konuşmuşlardır diye düşünüyorum. Konuşmaları gerekiyor. Çünkü biz toplanırdık yani. Ya toplanmamalarını düşünmek saçma olur.
Tabii.
Ee, yani birisi orada bir karar alsın. Çünkü amaç, amaç fonksiyonları farklı. Amaçları farklı. O amaçlar doğrultusunda karar almaları çok doğal. Ama o zaman kakofoni çıkabilir bazı durumlarda. İşte bunu engellemek için o komite var.
Evet.
Konuşmuşlardır diye düşünüyorum.
Hakan abi son.
Evet. Ee, hocam ben şu, yani birçok şey yaşıyoruz ama dünyada da bir şey var. Ee, hakikaten bir sıkıntılı süreç de orada yaşanıyor gibi görünüyor. Özellikle bu Çin tarafı bizim burada reel sektörü çok sıkıştırıyor. Ee, ama Çin'in kendisinde bir takım e, içeride de bazı sıkıntılar olduğu anlaşılıyor. Geçen gün Aydın'daydım. Ee, Efesiyad'ın toplantısına katıldık. Çin'den daha o gün gelmiş olan bir sanayici vardı. Ee, House makine. Yani kulakları çınlasın, Hakkı Gözlüklü. Ee, onlar böyle santrifüj e, makineleri falan yapıyorlar. Zeytinyağı tesislerini te-, anahtar teslim yapıyorlar. Önemli işler yapıyorlar. Dedi ki ilk defa dedi, e, sevindim ben dedi Çin'e gittiğim zaman dedi. Ne oldu dedik Hakkı Bey? Ya dedi Çinli'nin de derdi varmış be kardeşim dedi. Yani <laughs> onlar oradaki, oradaki insanlar da dedi, e, çalışanlar pa-, biraz para derdine düşmüşler. Bir rehavet gelmiş. Eskisi kadar çok çalışmak istenmiyor. Ve hatta şöyle bir şey söyledi. Biraz bakacağım ben o tarafına. Şu anda dedi Çin'de işçilik maliyetleri Türkiye'nin üstünde dedi. Hani başka konularda enerji vesaire filan avantajları var. Hatta işte bazı rakamlar da verdi. Paslanmaz çeliği Çinliler kaça alıyor, biz kaça alıyoruz filan gibi. Ama böyle bir şey benim ilgimi çekti. Çin'de çok büyük bir ekonomi. Hani Amerika'yı hep konuşup duruyoruz. Fed şöyle yaptı, Fed böyle yaptı diye. Çin Merkez Bankası da bir reskont, daha doğrusu repo, repo faizinde de bir şey yaptı, indirim yaptı.
Zorunlu karşı. Bir haftalıkta.
Zorunlu karşılıklarda evet bir haftalıkta. Ne dersiniz siz, hiç bakıyor musunuz o tarafa doğru ya da bizimle ne paylaşırsınız o konuda Çin meselesiyle ilgili?
Ee, yani Çin'i çok derinlemesine incelemiş değilim e, son zamanlarda ama e, açık ki bir yandan Amerika ekonomisi, bir yandan Çin ekonomisi dünya için çok önemli. Orada orada olan bitenler çok önemli. Zaten bu söylediğiniz karardan sonra e, Asya borsaları değil mi? Hem dün hem bugün e, bayağı yükselişteydi.
Yükseliyor.
Bugün de öyle sanırım.
Evet.
E, ya o bile borsaların tepkisi bile gösteriyor.
Evet evet.
E, şey ilginç ama Çin'deki e, ücret yakınmaları ilginç. Yani <laughs> bizimkiler, yani bizimkileri anlıyorduk ama e, fakat e, bizde de asgari ücret e, artmayınca e, dolayısıyla o yakınmalar da gitti. Ama asgari ücretli de yandan e, tabii işçi kesim şimdi e, sesini çıkarıyor.
Azaldı.
Keşke grev hakkı olsaydı. Grev hakkı var da sendikalı işçi yok. E, açlık sınırının altında falan. Neyse. Yani Çin ilginç şeyler oluyor herhalde. Acaba e, giderek yavaşlayacak mı falan ama yok, çok derinlemesine son zamanlarda bakmadım.
Evet. Hocam e, bu arada dün sizin memleketteydim, Konya'daydım. E, hem Konya'da hem Aydın'da son on beş yirmi gündür işlerde bir açılma başladı diye de bir şey var. E, bilgi var. Her ikisinden de aynı şeyi duyduğum için şöyle bir paylaşıyorum. Siz ilgilenirsiniz bu işlerle diye. Hani bilgi aktarmış oluyorum.
Güzel haber.
Evet.
Güzel haber. Ne oldu? Ne değişti ki acaba? İlginç.
Vallahi şöyle dediler. Mesela e,
Faizler inecek hocam.
Ha, inecek ama inmedi.
Konya'daki Ee, biraz şöyle, her ikisinde de aslında öyle ama Konya'da daha e, net olarak ya bu e, Ağustos'taki yani orada bir frene basıldı, herkes bakalım ne oluyor dendi. Ya sonuçta şöyle diyoruz dediler. Durmanın kimseye yararı yok. Zaten biraz stoklarda da azalmalar oldu. O stokları tekrar bir e, canlandırmak isteyen e, şeyimiz var.
Hı hı.
Ay, e, yapımız var. Ayrıca Avrupa'da ve diğer e, ekonomilerde biraz canlanmalar da siparişlerde de hafif canlanmalar görüyoruz. Bu tarafta pazar payı kaybetmektense oralara daha fazla yüklenmek istiyoruz dediler. Bir de Konya'da şunu da söylediler. Çok çeşitliyiz.
Hı hı.
Hani bir sektörde sıkıntılar olabiliyor ama bir başka sektörde biraz daha hareket oluyor. Mesela kablo sektörünü şu sıra çok söylüyorlar. Herkes söylüyor. Onu Denizli de söylüyor, Urfa'da söylüyor.
Evet.
Kablo sektöründe bayağı bir canlılık var ve ihracatta da artış var. Ama öbür tarafta da bakıyorum özel amaçlı gemi sanayi su almaya başlamış. Bizim manşet e, Türk tersaneleri bayağı yüzde yetmiş falan daralmış.
Peki.
Ya bu Eylül e, reel kesim güven endeksi de olumlu çıktı. Gerçi yani tek ay önemli değil ama e, özellikle ileri yönelik kısımlarda olumlu sinyaller var.
Çok hafif, evet.
Bilmiyorum Ekim'de devam edecek mi? Hani yayından önce şey de konuşuyordunuz bu e, E B R D'nin, e, O E C D'nin vesaire büyüme tahminlerini.
Büyüme tahmin.
E, şöyle kaba bir hesap, üçüncü çeyrekte e, yüzde yarım daralsa ekonomi, e, yani dördüncü çeyrekte de yüzde yarım büyüse, çeyrek çeyrek, e, yıllık olarak değil de yüzde üç nokta üç falan oluyor.
Evet.
Ya o iki nokta yedi biraz karamsar gibi geliyor ama büyüme tahmini yapmak da çok zor Türkiye'de.
Evet.
İşte hiç mesela hoş haber verdiniz hem Aydın'dan hem Konya'dan, özellikle Konya'dan. E, kestirmek zor.
<laughs>
Peki. Hocam çok teşekkür ederiz katkınız için.
E, görüşmek üzere. Kravattan hediye edeceğiz Hakan'a beraber.
Eyvallah.
Evet, evet.
Üçlü bir takacağız hocam ama
<laughs>
Hocam ben bu sizin şeye gelecektim, hala çağırmadınız diyeceğim.
Nereye?
<laughs> Bu hukuk buluşmaları devam ediyor mu?
bu devam ediyor.
E, bilmiyorum, Hakan Hoca biliyor onu.
Tabii tabii devam ediyor.
Abi onlardan birine gelmem lazım.
Ma- Malatya'dalar. Ee, ben tarihinde sana da söylerim. Vahap Munyar gidecek.
Ekim,
Munyar'la birlikte.
Evet, birlikte.
Tamam.
Ekim sonunda herhalde. Evet, tamam.
Evet.
Malatya Vahap Munyar'ın memleketi.
Tabii.
Değil mi? Çok teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık.